Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Kayseri'ye ait olan aside tatlısını yapacağız. İlk olarak tenceremize iki su bardağı pekmez ve iki su bardağı suyu alıyorum arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı unum var arkadaşlar. Şimdi bu üçünü iyice çırpıyorum arkadaşlar. Hiç topak kalmayacak şekilde. Güzelce çırptım. Şimdi pişirmeye başlayabiliriz. Kısık ateşte sürekli karıştırarak pişiriyoruz arkadaşlar. Çok kolay ve pratik bir tatlı arkadaşlar. Malzemesi az, lezzeti bol bir tatlı. Evet arkadaşlar, tatlımız kıvam almaya başladı. Birkaç dakika kaynaması bizim için yeterli arkadaşlar.
Şimdi kaselerimizi alabiliriz. Evet arkadaşlar, asidelerimizi kaselerimize aldık. Şimdi üzerine birer tatlı kaşığı tereyağı ya da margarin koyabilirsiniz arkadaşlar. Orijinali böyle. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.